Herkese merhaba arkadaşlar. Football Manager futbolcu inceleme bölümümüzün yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz bir izleyenimizin tavsiyesiyle incelemeye çalışacağımız diyelim Gonçalo Guades. Gonçalo Guades 18 yaşında Portekizli futbolcu arkadaşlar. Baktığımız zaman Lisbon, Sporting Lisbon forması giyiyor. Hemen şöyle ilk başta zaten profiline en son bakalım isterseniz. Sporting Lisbon altyapısından yetişmiş bir futbolcu kendisi. Hemen şöyle sakatlık, şu ana kadar herhangi bir geçirmiş olduğu bir sakatlık yok arkadaşlar. Ondan sonra bakalım hemen şöyle profiline değil özelliklerini diyelim ve 8 genine baktığımız zaman savunma haricinde ve hava topu haricinde gerçekten inanılmaz bir potansiyel sahibi diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir potansiyele sahip bir futbolcu kendisi. Zaten şöyle hemen profil diyelim tekrar. Oynadığı bölge, bu arkadaşımızın da oynadığı bölge arkadaşlar ofansif kanatlar. Şu ana kadar hep kanatları inceledik. İnşallah bakalım bir sonraki bölümümüzde de bir de ofansif orta saha, tam hani forvet arkası dediğimiz bölgede bir futbolcu incelemeyi düşünüyorum. Eğer sizin de istekleriniz varsa yorumlarda muhakkak belirtin arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın tabii ki. Bakalım. Tamam kardeş, sen geç. Şimdi bu arkadaş arkadaşlar sağ ayaklı bir futbolcumuz ve ofansif, yani ana merkezi ofansif orta saha sol. Yani eğer bu arkadaş sizin takımınızdaysa muhakkak içe kat eden olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü neden? Soldan sağ ayağıyla uzaktan şutlarla gerçekten size çok fazlasıyla <laughs> goller kazandırabilir. Ki kendi oyun tercihlerine baktığınız zaman arkadaşlar rakip sahaya girebiliyor. Toplara çok sert vurabiliyor. Yani bu uzaktan şutların iyi olduğunu göstergesi. Topu almak için defansa kadar geliyor. Bu da defansına yardımcı olabilecek kapasitede bir futbolcu olduğunu gösteriyor bize. Ve sol kanattan içe kat eder. Çünkü dediğimiz gibi sağ ayaklı olduğu ve sağ ayaklı olduğu için içe kat eden futbolcu olarak kullanmanız her zaman sizin için faydalı olacaktır diyebilirim arkadaşlar.
Daha 18 yaşında 96 doğumlu Portekizli futbolcu, Sporting Lisbon'da demiştik ve oyuna ilk başladığımızda 2021 yılına kadar sözleşmesi var Lisbon'da ve başlangıç fiyatı 7.25 civarında. Mesela şöyle bir teklif yap dediğiniz zaman, teklif öner dediğiniz zaman eğer bütçeniz varsa 58 milyon euro karşılığında sözleşme bilgisine baktığımız zaman minimum serbest kalma milyon euro, ancak 58 milyon euroya da Sporting Lisbon bu futbolcuyu vermenin taraftarı. Ve baktığımız zaman ofansif futbolcularda olması gereken şeyler nelerdi bizim için? Dribbling. Şu anda 18 yaşında olmasına rağmen, bakın bunu parantez içinde söylüyorum. 18 yaşında olmasına rağmen dribbling şu anda 12. Hız ve hızlanması 14. Gerçekten çok iyi. Orta yapması 12. Çeviklik 13. Pas 11. Özel yetenek 12. Şut, uzaktan şutları 14. Bakın bu size uzaktan şutlarının daha önceki bölümleri izlediyseniz eğer tahmin nasıl diyeyim hatırlayacaksınızdır. Uzaktan şutlarının yüksek olması, bu özelliğinin yüksek olması size bir kanat oyuncusunun asistten çok golleriyle de size katkı sağlaması demektir diyebiliriz arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da vizyonu 18 yaşında bir futbolcu olmasına rağmen bence böyle bir profile sahip olması gerçekten çok iyi ki hani bu ana özelliklerden haricinde baktığımız zaman ilk kontrolü 13, uzun toplar topu kontrol etme ya da şut çekerken ilk kontrol gibi pozisyonlarda tekniği 14, teknik bir futbolcu. Geliştirilirse eğer serbest vuruş kullanması 13, duran toplarda çok etkili olabilecek kararlı ve çalışkan bir futbolcu. Yani bu ne demek oluyor? Bu futbolcuyu fazlasıyla geliştirebilirsiniz. Gelişime gerçekten açık bir futbolcu. Vücut zindeliği 15. Çok fazla sakatlanacağını tahmin etmiyorum ben bu arkadaşım ve dayanıklı ve güçlü de. Yani ne ararsanız var. Bir orta saha futbolcusunda olması gereken her şey var. Düşük özelliklerine baktığımız zaman kafa vuruşu 8. Arkadaşın boyu kısa. Markaj, zaten bu oyuncuda markaja hiç gerek yok. Çünkü ofansif bir futbolcu. Top kapması, uzun taç, liderliği düşük. Liderliği de belki yaşı ilerledikçe yükselebilir diye düşünüyorum. Böylece sahada önemli maçlarda size fazlasıyla takıma liderlik yapabilecek kapasiteye sahip olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Dediğimiz gibi sol açıkta oynayıp da sağ ayakta olması size asistten çok gol yollarında da size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum ve 18 yaşında olmasına rağmen muhteşem bir yetenek ve gelişimiyle de göz kamaştıracağını tahmin ediyorum ve hemen isterseniz 2022 profiline bakalım. Gonçalo Guades 2022 yılında transfer olmuş mu? Transfer olduysa kaç para olmuş ve profili ne hale gelmiş? Evet arkadaşlar, Gonçalo Guades 2022 yılı karşınızda, tehlikeli, gerçekten <laughs> tehlikeli diyebilirim size. 25 yaşında şu anda, daha da gelişebilecek, hani 2022'de 2025 bir 3 sene 28 yaşına kadar biraz daha geliştirebilirsiniz diye tahmin ediyorum ben bu arkadaşı. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Daha yeni 2022 yılında bu sezon Paris Saint Germain'e transfer olmuş. Bu sezona kadar Sporting Lisbon'da devam etmiş kariyerine ve baktığınız zaman 7'nin altına hiç düşmemiş. Bir 2018-2019 sezonunda 32 maçta 11 gol 7 asist yapmış. 7.08'lik bir durmuş. Ancak diğerlerine 7.1, 7.1, 7.1, gerçekten takıma katkısı çok büyük. Milli takıma seçilmiş bu arada, 13 maçta 4 gol 4 asist gibi müthiş bir performansı var. Ve bu performansın karşılığında 61 milyon euro. Arkadaşlar 61 milyon euro. Ne demiştik? 58 milyon falan filan veriyorlardı, ancak bunu biraz pazarlıkla daha ucuza kapatıp bu futbolcudan hem takımınıza verim alıp hem de ilerleyen zamanlarda güzel bir kar ederek diyeyim, elinizden çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle başarılarına baktığınız zaman Dünya Kupası şampiyonluğu yaşamış 2022 yılında 25 yaşında bir Dünya Kupası şampiyonluğu yaşayarak büyük bir tecrübeye sahip olmuş. Avrupa Milletler Ligi'nde ikincilik olmuş. Portekiz'de sezonun en iyi 11'i, sezonun en iyi 11'i, Portekiz gelmiş geçmiş en iyi 11'i. Gerçekten bireysel olarak müthiş başarılara imza atmış diyebiliriz. Sakatlıklarına baktığımız zaman arkadaşlar 2 hafta 2019 ve 2021 yıllarında olmuş, 2 hafta, 3 hafta ve 9 gün. 3 sakatlanması yalnız antrenmanda gerçekleşmiş. Birisi kasıkta çekme 2 hafta, birisi diz dönmesi 3 hafta ve birisi sarsıntı geçmiş, büyük ihtimal kafa kafaya çarpıştı herhalde. 9 günlük o şekilde bir arkadaşlar Sakatlıkları olmuş. Sözleşmesine baktığınız zaman da yıllık 8,5 milyon euroya Paris Saint-Germain'e imza atmış bu arkadaş ve şöyle transfer durumu dediğimiz zaman da şu andaki değeri 58 milyon euro olarak gözüküyor. Ve gelelim özelliklerine. Özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar hız ve teknik artık tavan yapmış diyebiliriz neredeyse. Savunma birazcık gelişmiş, hava topları zaten onda çok fazla söylenecek bir şeyimiz yoktur diyedik arkadaşlar. Evet, ondan sonra bu arkadaş hakkında ne diyebiliriz? Demiştik. Ana özelliklerimiz neydi? Dribbling 16 olmuş. Hız 17, hızlanma 16, orta yapma 16, çeviklik 16, pas 13, özel yetenek 14, şut 16, vizyon 10. Artı liderliği biliyorsunuz, hani konuşmuştuk tam bir önceki profilin sonunda 9-7 idi. 12'ye kadar da yükselmiş liderliği. Bu tabi Dünya Kupası şampiyonluğu yaşaması ve o <clears throat> kazandığı başarılar bunların hepsine ek. Vücut zindeliği 16, dayanıklı, yani bilmiyorum ama üst düzey bir takım için diyebilirim arkadaşlar. Üst düzey bir takım için bence kadronuzda muhakkak olabilecek, hani 2020 tarihlerine kadar eğer bir kariyer oynuyorsanız eğer o tarihlere kadar muhakkak ama muhakkak kadronuzda düşündüğüm, şahsen ben eğer o tarihlere gelebilirsem ya da ben yani büyük takıma bir kariyer açabilirsem eğer muhakkak kadromda görmek isteyeceğim futbolculardan bir tanesi arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Kendisi 1.78 boyundaymış, 67 kiloymuş. Onları da söyledikten sonra arkadaşlar daha fazla söyleyecek pek fazla bir şeyimiz yok galiba. Sizin de istediğiniz bir futbolcu varsa ya da futbolcu ile ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani mevki söylerseniz eğer o mevkiye göre çok fazla bilinmedik futbolculardan ortaya çıkartalım diye istiyorum aslında. Öyle bir inceleme de yapabiliriz. Ya da kulüp incelemesi isterseniz kulüp incelemesi de yapabiliriz tabii ki. Tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Tabii siz istemezseniz ben kendim planlarım doğrultusunda incelemeler kesinlikle devam edecek arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bu bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.